Evet, özel eğitimde, evde eğitimde Eslem'le hangi harfi öğreniyoruz Eslem? N.
M, M, M.
N demiyoruz. Ni, ni, ni. Değil mi?
Evet.
Hayır, N demiyoruz kesinlikle. Ne hangi harf, neylerde var mesela? Narda N var mı? Nar.
Var, var.
Var mı? Var. Bakalım bir de yanında hangi var, ne var?
Maydanoz
Maydanoz. Var mı ne?
var.
Var. Evet. Şimdi Eslem'le N harfini göreceğiz. Bu Eslem'le kaçıncı harfimiz Eslem? Saydık mı biz?
1, dur. 1, 2, 3, 4, 5,
6.
6,
6 tane harf gördük biz Eslem'le. Eslem bunlar hangisiydi?
E,
Evet. E'yi gördük. 1.
H,
H gördük. 2. Başka?
3,
Gördük. Başka? A harfini gördük.
A,
Evet. 4.
4,
Hı.
sayılar 1, 2, 3,
Yani elakin.
4,
Hı hı. Başka? İ harfini gördük mü?
İ.
İneğin i'si demiştik ya.
Evet.
Evet, İ harfini de gördük.
Bu da dedi herhalde.
Başka?
Bunu ne zaman boyayacağız?
Bunları da şu N harfine biraz elimiz yatışsın. Yapmayı biraz daha pratikleştirelim.
Bunu şimdi harfine geçtik. Bunun ne ilgili?
Evet. N harfi olanları zaten yazımızda gösteriyor. Bak adında N sesi olan varlıkları boyayınız diyor, değil mi?
Evet.
Biz adında N.
O zaman biz bununla geçtik ya.
Evet.
Boyayalım o zaman bugün.
Tabii şuradan önce bir sayfa yapalım. Ben sana gösterdim ya şurada.
Sana.
Şimdi bunu elinden ben tutmadan 3 hamlede biz büyük N'ye anne N, küçük N'ye de ne diyoruz?
Yavru.
Yavru N diyoruz. Yavru E değil. Değil mi? E ile karıştırma. Şimdi biz anne N ve yavru N'yi Eslem elini tutmadan kendisi yapacak 3 hamlede.
Yavrum. Ha?
Yani kitabımızda da zaten setimizde Eslem.
Bakın, bakın. Büyükleri öğretmenim.
Bak. 1, 2, 3.
Büyükleri öğretmenim demeden hep ben yaptım.
Evet, büyükleri öğretmeni demeden Eslem'in kendisi yaptı. Eslem çok akıllı. Bir de biz Eslem'e ne diyoruz? Diğer bir adı neydi?
Yavru canavar. Öğrenme canavarı.
Öğrenme canavarı budur işte. Öğrenme canavarı. Öğrendikçe doymuyor. Sürekli bir şeyler öğrenmek istiyor, okumak istiyor. O yüzden biz Eslem'e ne dedik?
Ya öğrenme canavarı.
Öğrenme canavarı dedik. Hadi bir yap bakalım neyi?
N. 1. Bıraktım elimi. 2. Bıraktım elimi. 3. Bıraktım elimi. Aferin. Daha güzel yapacağız. Devam. 1. Bıraktım elimi. 2. Bıraktım elimi. 3. Aferin. Hadi bakalım canavarım.
Canavar.
Ben Eslem'e canavarım diyorum çünkü öğreniyor canavar gibi. Ama bildiğimiz bu korktuğumuz canavarlardan değil. Bu öğrenme canavarı.
Evet, korktum.
Evet, sakın.
Korkma canavar olsam evde olurdum onu.
Evet. Hadi devam edelim.
Burada da öğrenme canavarıyım.
Evet, burada da öğrenme canavarı. 1, 2, bıraktım elimi. 3. Aferin.
Ben şuraya diktireyim de koş.
Evet. Hadi bir de büyük neyi bitir, küçük neye geçelim.
Tamam.
Hayır, büyük neyi o sırayı bitir.
Sonra şuralara ne yapacağız?
Evet. Devam edeceğiz. Hadi Eslem.
Evet, kendimiz. <laughs>
Gördüğünüz gibi ben Eslem'in elini hiçbir zaman tutmuyorum. İlk başlarda tutuyordum. Ama artık Eslem'in kendisi yapıyor. Bir tek sadece ben gösteriyorum. Harfin çıkış yerlerini, ilk hamleleri gösteriyorum. Geri kalanını Eslem yapıyor. Evet Eslem, devam et. Bekliyorum. 2, bıraktım elimi. 3.
Evde de sonra almıştım.
Evet. Evet. Hadi devam ediyoruz. Bastır biraz. Çizgiyi taşırmıyorsun Eslem. 2, 3. Evet. Tamam. 3. Aşağısına geçiyoruz. Şimdi anne N da bu. Aşağısındaki de nedir?
Ay.
Yavru N. Eslem bir dakika şuradan göstereyim. Şurada yavru N'nin ilk hamleleri neymiş? Bak çıkış yerlerine bak. Oklarla göstermiş zaten setimiz. Bak Eslem 1 indiriyorum.
Bir ön bir geri.
Elimi hiç kaldırmadan ne yapıyorum? 2, değil mi?
Evet.
Kitabımız zaten 1, bir de böyle kaldırma göstermediği için böyle yapmış. 2 diye göstermiş. Şimdi sen bana evet.
Büyük de gösterir. Büyük de kaldırıyoruz.
Evet, bu sırada sen bana yapabilir misin elini tutmadan? Aferin Eslem. Devam ediyorsun. Evet.
Eslem yukarıdan başlayacaksın, tamam mı? Onu tersten girdin. Aferin. Başlama yerimiz orası. Evet. 1, 2. Küçük nığımız da 2 hamlede.
Evet.
Büyük nığımız 3 hamlede. Anne nı, yavru nı da 2 hamlede. Devam ediyoruz.
Sonra da boyamaya geçeceğiz. Ne biliyor musunuz?
Evet. Eslem orada kalmadık biz.
Harfi ya bu.
Kaldığın yerden devam et.
Hı.
Evet. Aferin. Öğretmeninin çiçeği bu. Hayır Eslem, orası değildi çıkış yerimiz. Aferin. Eslem'le bugün son dersimiz. Artık ne yapıyoruz? Ara tatiline giriyoruz 9 gün. Eslem ne yapıyor? Öğrendiklerimizi tekrar ediyor. Bırakmak yok değil mi?
Evet.
Aşağıya geç. Anne nı'ya.
Anne.
Evet. 9 gün içerisinde gördüğümüz 6 harfi de ne yapacak Eslem?
Hı?
Tekrar edeceksin değil mi?
Evet.
Eslem'e ödev de vereceğim 9 gün boyunca. Eslem ne yapıyorsun? 1, 2, 3 hamlede yapacaksın. Siliyorsun onu. Çirkinlerin bizim hayatımızda yeri.
Yok.
Evet. Biz yanlış yapınca Eslem'e böyle diyoruz. Ne diyoruz Eslem?
Çirkinin hayatta yeri yok.
Evet. Çirkinlerin hayatımızda yeri yok. O yüzden sildik. Daha güzelini yapmak için. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Şimdi öğrenme canavarımla ne yapıyoruz? Şimdiye kadar setimizin yaptığı n'ların üzerinden gittik. Şimdi de Eslem'in elini tutmadan Eslem'in kendisi yapıyor. Eslem hayır, bu nasıldı? Şuradan getireceksin aşağıya. Hadi bakalım. Şurayı silelim. Evet. Eslem'in işini kolaylaştırmak için ben nokta koyuyorum. 1, 2. Eslem çekiyorsun. 1. Aferin, kaldır elini. Eslem oradan şuraya bir nokta. Evet, çizgi. Buradan da bu noktaya bir çizgi. Evet. Eslem bunu sen yaptın, gördün mü?
Çok kolay bence.
Çok kolay ve çok güzel yaptın. Hadi bir kere daha yapalım. Buradan şuraya bir nokta. 1. Oradan da buraya çizgi. 2. Elini kaldırıyorsun her seferinde. Oradan da buraya 3 hamlede ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Hadi sonuncuyu da sen yapıyorsun. Şuraya noktayı koydum ben.
Sonuncu da sonuncu, sonuncu da sonuncu,
Evet. Şimdi nereye nokta koyacaksın? Aşağıya, aşağıya. Şuraya nokta koy. Hayır, şuradan indir. İndir, indir. Şimdi de yukarısına nokta. Evet. Oldu değil mi?
Evet.
Şimdi aşağısına geçiyoruz.
Uyuyorum şimdi.
Yaslan biraz. Ha, tamam. Şimdi yap. Üzerinden git önce. Üzerinden git. Kitabımızın yaptığının üzerinden git. Tamam. Tamam. Şimdi kendin yapıyorsun bir tane de. Elinden tutmuyorum. Buraya nokta koydum. Evet. Yukarı çık. Tamam. Yukarı çık, kıvır. Şuradan kıvırabilirsin şöyle. Tamam. Nokta koydum. Tamam. Bu da neymiş?
Küçük M.
Yavru n, n diyeceğiz değil mi?
M. N. N. N.
Kesinlikle ne demiyoruz.
N. N.
Na demiyoruz. Ne diyoruz?
Hı.
N. N. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Bu şekilde N öğrenmeye devam ediyoruz Eslem'le. Eslem, sen nereden girdin ya? Yan gitti o. Al.
Ay şurada nerede?
Noktasını düz korsan N'ımız da güzel olur.
Ya, yan koyduk.
Evet. Evet. Aferin. Bu şekilde N öğrenmeye devam ediyoruz. Daha güzel yapacağız. Bu ilk başlar olduğu için biraz sıkıntılar oluyor ama daha sonra ilerleyen dönemlerde daha çok N yaptıkça, ne öğreniyorsak, hangi harfi öğreniyorsak daha güzeli daha hızlı yapıyoruz değil mi Eslem?
Evet.
Evet Eslem, şimdi biz neyi öğrendik? N, N harfini öğrendik değil mi? Şimdi kitabımız zaten diyor ki bu bizim öğrenme fasikülümüz. Yani set şeklinde. Bu ne?
Şurada var.
Evet. Eslem ne yaptı burada? N harfini gördü. Burada da diyor ki adında N sesi olan varlıkları boyayınız. Eslem şimdi adında N olan varlıkları bize boyayacak. Yani burada şuradaki ne?
Hangisi?
Şu galiba portakal.
Evet, portakal.
Portakal. N var mı?
Portakal.
Var mı bebeğim n? Yok değil mi?
Yok.
Evet.
Boyamıyorum.
Yanındaki ne? Armut var mı?
Armut.
Armut. N yok.
Armut da yok.
O zaman şuna bakalım. Elma. Elma. Var mı n?
Elma.
Var mı?
Elma.
Var mı?
Elma.
Elma. Yok. N yok.
Yok.
O zaman biz bunlara şöyle yapalım mı şurada?
Hı.
Bak bunu boyamıyorum. Çünkü niye? N yok. Bir dakika şöyle kurşun kalem alayım ben. Bak bunu boyamıyorum. Çünkü niye?
Hı, yok.
N yok. Bunu da boyamıyorum armudu. Çünkü niye?
Hı, yok.
N yok. Bunu da boyamıyorum. Niye?
Hı, yok.
N yok. O zaman aşağısına geçelim.
Ananas
Şimdi nar. Narda var mı n?
var.
Var. O zaman hangisini alıyorsun?
Kırmızı. Çünkü kırmızı nar kırmızı olur.
Evet, al bakalım kırmızıyı buradan elimdekilerden. Eslem renkleri çok güzel biliyor. Hadi bakalım boyuyoruz narları.
Nerede ki?
Nar işte. Ay yüzünü çek. Hı. Gördün mü narı? Eslem nar işte ilk baştaki. Evet, öbürüne geç. Evet, öbürünün alttakine geç. Boyadı. Şimdi Eslem şuraya geçelim. Bu ne?
Limon.
Kaldır Eslem onu. Tamam, kaldır. Ver bana boyayı. Elime ver. Aferin. Şimdi limon. Limonda n var mı?
Limon. Yok.
Li yok. O zaman ne yapıyorum?
Boyamıyorum.
Boyamıyorum. Yanındaki ne?
Ananas.
Var mı?
Ananas.
N diyor muyum? Diyorum değil mi?
Evet.
Var. O zaman onu da yeşile boyuyorsun. Yeşil hangisi? Görüyor musunuz? Renklerde kesinlikle şaşırmıyor. Hadi bakalım şunu boyuyorsun.
Şunu mu?
Evet. Hızlı hızlı gezdir. Aferin. Diğerine geç. Aferin. Şimdi neye geçiyorum? Soğan. Soğanda n var mı?
Soğan.
Var mı?
Soğan.
Soğan var.
Var.
Evet. Soğanı da boyuyorsun.
Al.
Evet. O renk nedir? Hangisi?
Turuncu.
Turuncu. Hadi bakalım hızlı hızlı boyuyorsun canavarım. Öğrenme canavarım.
Öbürüne geç. Tamam. Şimdi alta geçiyorum. Eslem bırak. Bu ne alttaki? Nane.
Nane.
Nane de var mı? N?
Nane var.
Var. O zaman naneyi de boyuyorsun. Hangi renge? Hangi renge? Yeşil. Nane yeşil olur. Evet. Hadi canavarım. Gezdire gezdire hızlı bir şekilde boyuyorsun.
Sonra bir de diğerini boyayacağız.
Evet. Hadi bakalım diğerine geç. Hızlı hızlı gezdirerekten. Tamam. Şimdi diğerine geçiyorum. Boyamadığımızın ismi ne? Maydanoz.
Maydanoz.
Maydanoz. Var mı n?
Maydanoz.
N diyor muyum? Maydanoz. Diyorum değil mi?
Evet.
Evet. Boyuyoruz o zaman. Maydanoz. Hadi onu da yeşile boyuyorum.
Limon da olsaydı limon da boyardık.
Limonlu çok yani boyamak istedin ama maalesef limonda n olmadığı için boyamıyoruz. Evet, diğerine geç. Tamam. Şimdi en son olaraktan biz hani n harfini görüyoruz ya.
Nine
Nine. Nine'de n harfi var mı?
var.
Var.
Çünkü şuradan n var.
Evet. O zaman Eslem, nineyi de boyayalım.
Şurada da var.
Panomuzu asalım biz. Bugün artık yani ara tatiline gireceğimiz için bugün son dersimiz.
Nineyi de boya. Nineyi de atalım bence.
9 gün ara tatilimiz var. Ondan sonra ne yapacağız? Devam edeceğiz kaldığımız yerden.
Nineyi de atalım bence.
Tamam, boyayalım, asalım. Nineyi saçlarını neye boyamak istiyorsun?
Sarıya demiştim ben.
Tamam.
Sarımız nerede acaba? Sarımız nerede acaba?
Var mı sarı? Sarı aşağıda kalmış.
Hah.
Evet, alıyorsun.
Al hepsini onlar. Saçlarını boyayacağım ya ninenin.
Saçlarını sarı mı yapmak istiyorsun ninenin?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım, boyuyorsun nineyi. Çünkü n, nine, ninenin n'sı.
Nine de ninenin nısı.
Evet.
Nine, nine. Nine de bugün atalım mı? Ne?
Boyarsan bugün asacağız nineyi.
Ne?
Nineyi boyarsan eğer, biterse boyama işi.
Her yerini gezdirerek de.
Bakın ben öğrenme canavarıyım ya. Çok hızlı boyarım.
Evet. Benim özel eğitim öğrencim Eslem.
Ninenin küpelerini boyamıştım zaten.
Evet. Kendinin öğrenme canavarı olduğunu söylüyor. Doğru mudur artık bilmiyorum. Çünkü her şeyi de öğreniyor. Hiçbir şey gözünden kaçmıyor. Evet. Her yerini gezdirerekten bu boyadığın ne? Ninenin saçları.
Evet.
Evet.
Nine. Nine.
Nine.
Nine.
Bu şekilde boyamaya devam ediyoruz.
Ben nineyle konuşuyorum.
Sen nineyle mi konuşuyorsun?
Evet.
Ne diyor nine? Saçlarımı boya mı diyor? Evet. Ninemizin en son aşaması nedir? Kaşlarını mı boyuyoruz? Aşağı in, çok inme.
Evet.
Evet. Kaşlarını bir şey yap, biraz daha belirginleştir. Ama çizgiyi taşırmadan. Evet. Çok güzel ninemiz oldu. Küpelerini neye boyadın? Sarıya mı?
Kırmızı.
Eslem sen sarıyı çok seviyorsun. Ama küpenin bir tanesini boyamışsın, diğeri. Sadece şunu boyamışsın. Şu.
Sen silerken silindi mi ne?
Bir daha boya sarıyı. Diğerini. Hı. Gözlüklerini boyayacak mısın? Kahverengiye boya gözlüklerini de.
Kahverengi mi?
Evet. Gözlüklerini de boyamak istiyor çünkü Eslem. Hadi bakalım. Her yerini gezdir.
Bu da camı olsun.
Camı olsun. Evet. Diğerini de.
Şehitliklerimizi geri düşenleri geri alsak mı ki?
Evet. Şimdi bir de N harfimizi boyayalım şuradan. Belirginleştirelim. Şunu. Neye boyayacaksın onu? İstediğin farklı bir renk var mı? Hı. Karar ver. Mavi. Tamam. Hadi bakalım. Bunu da maviye boyayalım. En son bitsin artık. Bizim panomuz astıklarımız düştü. Biz de tekrardan geri asmadık. Çünkü niye? Yerine yenilerini asalım diye. Zaten kaldıracaktık.
Yazık ziyan oldu canım resimler.
Hayır, ziyan olmadı. Biz onu katladık. Çekmecemizde bekliyor.
Hadi bakalım. Tamam. Küçük N'yi de boya.
Ona da, ona da, ona da, ona da, ona da.
Onu hangi renge boyuyorsun? Küçük N'yi.
Turuncu.
Turuncu. Tamam Eslem. Çok güzel boyadın. Evet, şimdi ne yapacağız biz bunu?
Asacağım.
Evet. Ninenin N'si.
<laughs> Çok güzel.
Evet, ver bakalım.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Panomuz da yerini almaya hazır. Buraya asacağız. Bizim panomuz var. Panomuzu astıklarımız düştüğü için biz tekrardan zaten onları da kaldıracağımız için tekrardan baştan N'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu buraya bantla asacağız. Bu şekilde devam.